Aslıma, aslım bana burhan imiş. Sağ solu gözler idim, dost yüzünü görsem de yok. Ben taşrada.
Çok değerli Bolulu Geredeli hemşehrilerim, çok kıymetli pehlivanlarımız, baş pehlivan adaylarımız.
Kısa sürede Ramazan Dede ve silah arkadaşlarının fethettiği ve Türkleştirdiği Geredeniz yazıyla, kışıyla, her hali ile bütün doğal güzellikleri içinde barındıran
yağlı güreşler ve Ramazan Dede alma etkinliklerinde hep beraber burada bulunuyoruz.
Ben de sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum.